Evet, arabamızı diktik ayağa. Ön direğimiz, ön direğimizin içindeki iç kalın saç değişti. Onun için sacımız daha değişti. Normalde bunları punta kaynağı yapmamız gerekiyor. Ancak araçtaki çürüklerden dolayı böyle bir imkan yok. Buralara kalın saç koyduk. İçten destek amaçlı. Marşpiyel değişti. Marşpiyel iç ayna sacımızı yeni koyduk. Şimdi buradaki çürükleri temizliyoruz. İç saca göre buraya tekrardan bir saç koyduk. Bunlar temizleniyor. Mümkün mertebe orijinal parçalarla toplamaya çalışıyoruz ama maalesef bulamadığımız parçalar da var. Şu üst direklerin işlere gelenler. Bu dış cam çerçevesi. Yani bunlar basit gibi görünüyor ama çok zor bulunan parçalar. Hani ha deyince bulunmuyor orijinal olarak. Hani çok önemli kritik noktadaki parçaları özellikle orijinaldi. Mesela bir ön cam çerçevesi çok önemli. Zaten bunun yan sanayisi yok diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Uzun zaman oldu Tofaş yapmayalı. Evet, böyle işte inşallah güzel bir şey çıkacak ortaya.